Vatan Bekaray'ın sunduğu Derin Haber 1905 yayınına hoş geldiniz.
Musa Yıldız'la birlikte doğruyu dinle. Özgür Demirci ile gerçeği hisset yine. Futbolun derinliklerinde her şey aydınlanır. Derin Haber 1905 her zaman peşinden. Gerçekler ve bilgiler aklımızda yer eder.
Herkese iyi akşamlar. Bütün dostlara hoş geldiniz diyerek yayınımıza başlayalım. Bugün günlerden milli takım. Arkadaşlar sizlerle milli takımı değerlendireceğiz. Galatasaray'ı konuşacağız. Galatasaray haberleriyle birlikte devam edeceğiz. Tabii biraz da soru cevap şeklinde de gideceğiz. Bunun da bilgisini verelim. Yayını beğenelim, yayını yukarıya çıkartalım. Destekleriniz de bizim için önemli diyerek yayınımıza başlayalım. Kimler hemen bir taraf dostlarımızdan görüyorum. Hepinize tekrardan hoş geldiniz. Azat burada. Kabak burada. Hüseyin'e de hoş geldin diyelim. Arkadaşlar sizlerden artalım. Geliyor musun? Ses geldi diye düşünüyorum. İyi ki varsın, seviliyorsun demiş Hüseyin Kabak. Hoş geldin diyelim. Musa abi 5. beğeni benden demiş. Arkadaşlar bir beğeni sayımızı yukarıya çıkartalım. Ya. Bu ara şu internet problemi dondurulmuş gibisin Musa Candan demiş. Ömer İbrahim Kaya, İbrahim, internet aleminde bir Sinan Yılmaz, iki Musa Yıldız. Ya şimdi ilginç abi. Bu benim vebam olsa gerek yani. Net bir şekilde Avşa'da farklı, burada farklı ki şu olayı da çözmem lazım.
Yani gerekirse o parayı ödeyeceğim ama davalık olacak. Çok kötü bir durum söz konusu burada. Ve artık yayın yapmamı da engelliyor. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Hamit Tongüc'e hoş geldin diyelim. Bakıyorum arkadaşlar, şimdi bir taraftan da artık konularımıza geçelim. Galatasaray özür dilerim, milli takımımız ilk 11'i açıklandı. İlk 11'de hemen Uğurcan, Zeki Çelik, Melih Demirel, Orkun Kökçü, Kerem Aktürkoğlu, Arda Güler, Hakan Çalhanoğlu, Kenan Yıldız, Abdülkerim Bardakçı, Oğuz Aydın, Ferdi Kadıoğlu 11 ile çıkmış. Yedeklerimizde Mert, Altay, Çağlar, Özcan, Deniz Gül, Eren Elmalı, Samet Akaydın, İsmail Yüksel, Yüksek miydi? Yüksek, İsmail Yüksek, İrfan Can Kahveci, Mert Müldür, Yunus Akgün, Can Uzun. Şimdi tabii bu çok Can Uzun noktasında eleştirildi milli takım ve Kerem Aktürkoğlu'nun yerine Can Uzun'un olması gerektiğini düşünen insanlar da var. Ve net bir şekilde ben de haklı olduklarını düşünüyorum. Kerem Aktürkoğlu'nun hani bazı arkadaşlar art niyetli diye düşünebilir ama hani Kerem Aktürkoğlu'nun kendi takımında da ne yaptığı çok belli değilken özellikle de ilk 11'de olması bence tartışma konusu yaratılacaktır diye düşünüyorum. Kenan ile Oğuz mu kanatlarda? Yok. Kenan, Oğuz ve Kerem Aktürkoğlu değişmeli olarak kanat aksiyonunda olacaklarını düşünüyorum. Zaten Montella o 4-6-0 oynuyoruz özellikle ağırlıklı bir şekilde. Ben Barış'ı görmedim. Barış da yok herhalde değil mi burada? Barış Alper Yılmaz var mı? Yok. Barış Alper Yılmaz cezalıydı galiba değil mi? Barış Alper Yılmaz yok. Kadro fecaat fark yeriz. Yok, fark yemeyiz de yani şeyden de fark yemeyelim ya Ömer. Bulgaristan'a karşı da fark yemeyelim ama kadro fecaat değil. Bu akşam Bulgarlar Ahmetciğim düzgün yazarsan sevinirim. Ya herkese yok o salak hoca, yok bu işini bilmiyor, bu şöyle, bu böyle dersek olmaz. Ahmet Uzun. Yani niye böyle bir topluluğa dönüştük? Niye böyle bir durum içerisindeyiz? Kendimizi bu duruma niye sokuyoruz? Ben bunu anlayabilmiş değilim.
Farkında mısınız? Okan Buruk'a da öyle yapıyorsunuz. Montella'ya da öyle yapıyorsunuz. Ama Montella özellikle İspanya maçı haricinde çoğu maçta da iyi bir performans sergiledi. Şimdi hakkını da yemeyelim ama eleştirmek başka bir şey. Şimdi hemen birileri de dönüp de bana Montella'cı mı oldun demesin de yani. Yani eleştiri kültürü yok. Yani eleştiriden başka değil. Bu yani gerçekten çok kötü bir şey Ahmet. Yani eleştir tamam, hoca değil de ya hoca hatalar yapıyor diye 4-6-0 bir kere milli takıma yakışan bir oyuncu sistemi değil. 4-6-0 Adana Demirspor'dan bu yana Montella'nın oynatmak istediği sistem Adana'da da aynı şeyi yapıyordu. Burada da aynı şeyi yapıyor. Milli takımın oyun şablonu 4-6-0 olmamalı tartışırız. Tamam mı? Hani ama günün sonunda şey yapmayalım yani. Bunu şöyle bakmayalım. Yani 4-6-0 üzerinden günün sonunda hoca hoca değil. Okan Buruk Okan Buruk değil. İşte bunlar hoca değil. Olmaz. Deniz Gül, ben de Deniz Gül'ü bilmiyorum. Ben de bilmiyorum Ahmetciğim. <laughs> Hoş geldin. Ben bildiğim bir oyuncu değil ama bir tane çok genç bir yetenek var diyorlardı. O olabilir. Deniz Gül'le alakalı bilgisi olan var mı? Ben çok bildiğim bir oyuncu değil bu arada Deniz Gül. Arkadaşlar. Ya bak mesela artık böyle bir kültür de gelişmeye başladı. Bizim takımdan ne kadar az kişi oynarsa o kadar iyi. Sakatlık vermemiş oluruz. Artık bak çok güzel bir yere değindi. Artık böyle takımlar kendi oyuncularının oynatılmaması noktasında da kaçınıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Yani işi o boyuta getirmiyorlar. Yani ya oynamasın, kulübede otursun daha iyi. En azından kendi evine döndüğünde, takımına döndüğünde de sakatlanmamış olur. Bir ara Icardi'yi Türkiye milli takımına yakıştırmıştı Montella demiş. Hocam bu hoca böyle saçma kadro çıkıyor. Oğuz'u takım oynatmıyor. Yunus formda, Barış var. Can Uzun bile oynar orada, ne alaka demiş. Orada bak %100 Yunus neden yedik? Anlayabilmiş değilim. Mesela şu doğru bir tespit. Yani mesela Oğuz Aydın'ı hangi vasıfla aldın yani? Oğuz kendi takımında da oynamıyor. Oğuz Aydın kendi takımında oynuyor mu? Arkadaş yani ilginç bir şekilde Can Uzun en azından Can Uzun'un Frankfurt Galatasaray maçından takip edersin ya. Dersin ki yani Can Uzun Frankfurt Galatasaray maçında iyi bir performans sergiledi dersin yani, takip edersin yani.
Frankfurt Can Uzun var. Forvet onu neden oynatmıyor? Montella Kerem Aktürkoğlu bıktırdı artık yeter demiş. Ya %100 katılıyorum. Musa abim bugün milli takım 2-2 berabere kalacak diye düşünüyorum. 11 tercihi skandal. Ya 11'den dolayı berabere kalırsa ki Bulgaristan'ı yenemezse çok ağır eleştiri alır. Arkadaşlar yani bence de almalı da yani. Ama yani şimdi baktığında yani 4-6-0 gerçekten milli takımın oyun şablonuna yakışmıyor ya. Hani bilmiyorum. Ağırlıklı Türkiye'de futbolcular hangi sistemle oynuyor? 4-2-3-1 ile oynuyor veya 4-2-3-1 ile oynuyor tabii. Yani mesela hani takımlar ne yapıyor? Altyapıyı da öyle oynatıyorlar ya. Aslında oyun şablonuna Türkiye'deki takımların ağırlıklı ve oyuncu dizilimine baktığında oyuncuların da 4-2-3-1'i benimsemiş durumu var. Mesela Montella'nın öyle bir sistemle çıkması gerekirdi bence yani. Oğuz biraz fizik gücü var, mücadele getirir diye şey etti herhalde. Yani ne etkisi mi var? Yani bu hadi bugün yazı tura Montella Mourinho gibi mi yapıyor yani? Yazı tura atalım da bugün Oğuz'u değerlendirelim noktasında bakarsa işe büyük yanılgıya düşeriz arkadaşlar yani. Büyük yanılgıya düşeriz. Bence orada yanlışlık yapılıyor. Yanlışı da yapan da yani şimdi ben maçtan önce eleştirimi yaparım. Ama maçtan sonra haklı haksız noktasına bakmak lazım, tamam mı? Kazandığı takdirde de nasıl kazandığına bakmak lazım. Kaybettiğinde de eleştirilerimizi dozunda yapmamız gerekiyor. Ama bu mantıkla baktığında çok da ben böyle aman aman bir şey görmüyorum. Ben gerçekten 4-6-0'ı Galatasaray'a yakıştırmıyorum arkadaşlar. Milli takıma yakıştırmıyorum. Özür dilerim. Ağzımıza alışmış Galatasaray diyoruz ama milli takıma yakıştırmıyorum yani. 4-6-0 nedir ya? 4-6-0 noktasında ben Galatasaray milli takımın oyuncu dizilimini şey yap. Bir de ön tarafta habire oyuncular dönüp dönüp duruyor. İşte forvet başlayan sola, sola başlayan sağa, sağa başlayan forvete falan dönerek gidiyor. Atakan Karazor da yok. Bak bravo. Fizik gücümüz daha dirençli olsun diye hamle olarak düşünüyordur bence. Yunus'u diğer ihtimal inşallah hafif sakatlık vesaire yoktur. Mesela Ahmet maç bittikten sonra ilk sorulacak soru odur yani. Yunus'la neden başlamadım mesela?
Yunus'la neden başlamadın diye sorarlar. İyi yayınlar Musa abi. Bence forma adaleti açısından Kerem yerine Barış, <coughs> Oğuz yerine de Can Uzun olmalıydı. Barış cezalı. Tamam, oradan şey yaparız ama Can Uzun o bölgede de oynar. Yani Kerem'i forvet oynatıyor bu arada. Yani. Kerem ön tarafta oynayacak. Kerem Aktürkoğlu Kenan'la Oğuz kanatlarda olacak. Kerem forvet olacak. Can Uzun'u forvete atabilir mesela. Oradan baktığında ama ilginç. Yani Barış cezalı. Ama yani çıkacak. Yani Bulgaristan çok aman aman oyun anlamıyla bizi zorlayacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Ben onu da söyleyeyim size. Bulgaristan'ın bizi çok da böyle zorlayacağını düşünmüyorum. Ama gene de temkinli olmak lazım. Gene de doğru kadroyla çıkmak lazım. Bence bu doğru kadro değil. Yani özellikle mesela Oğuz Aydın noktasında. Ferdi son zamanlarda süre alıyor muydu? Bence Ferdi de dahil. Demek istediğim burası milli forma. Bu Oğuz da bizim ülke oyuncusu. Hepsi bizim ülke evladı ama böyle saçma kadroyla bu milli takım bir cacık olmaz. Aklıma gelen başımıza gelmez inşallah demiş. Yani bak bu eleştiri işte. Böyle eleştiriye kabulüm. Ama orada işte bilmem şöyle bilmem böyle yapmayalım. Kimseye yapmayalım. Yani işte eleştiri benim izlemezsin ama hakaret doğru bir şey değil. O teknik direktör için de değil. Ben doğru bir kadro kurduğunu düşünmüyorum. Buradan hamle oyuncusu olarak Samet Akaydın'ın mesela ben yıllardır soruyorum. Yani Samet Akaydın'ın bu milli takımda ne işi var mesela? Bak mesela orta sahada güçlendirmek adına İsmail Yüksek'i beğeniyorum ben mesela. İrfan Can Kahveci Fenerbahçe'nin yedek oyuncusu olarak bu kadroda olmayı nasıl hak ediyor mesela? Merak ediyorum. Yani biz de mesela bizdeki oynayan oyunculara baktığında takımımızda ilk 11 oyuncusu değil mi? Uğurcan ilk 11 oyuncusu. Değil mi? Abdülkerim Bardakçı ilk 11 oyuncusu. Başka var mı? Yunus Akgün olması gerekiyor bence ilk 11 oyuncusu. Sonra başka var mı? Eren Elmalı son haftalarda yerini Jakobs'a bıraktı ama ilk 11 oyuncusu. Oynuyordu yani. Eren Elmalı'da düşüş yok bence. Ama maalesef yani bunu göremeyen bir hocamız var. Zeki de çok zor ne? Romo'da oynuyor demiş. Zeki'yi çok zorbalıyoruz ama o Romo'da oynuyor. Bak ben Zeki demedim Ahmet. Ben farkındaysan Zeki demedim. Zeki ile alakalı değil ama Merih Demirel'i de çok bilmiyorum. Yani ne yaptığını bilmiyorum ama Orkun Kökçü Beşiktaş'ta oynuyor. Tamam, orayı anlarsın. Arda Güler Real Madrid oyuncusu. Hadi orayı da anlarsın. Hakan Çalhanoğlu gene orada da iyi işler yapıyor. Gitti gene kafası karışık noktasında ama iyi işler yapıyor. Emirhan Topçu niye yok mesela? Hangi şeye göre? Yani Osimhen'i bir maçta durdurdu diye mi Emirhan Topçu? Yani bu da bana mantıklı gelmiyor. Yani tamam işte Emirhan Topçu olabilir de bu arada. Yani ben o kadar böyle keskin bir durumum yok. Ama mesela gerçekten İrfan Can Kahveci'nin ne işi var orada? Samet Akaydın'ın ne işi var orada? Hani ilk takımlarında oynayan oyuncuları da yedeğe atman gerekmiyor. O takımında oynamıyor ki yani. Ne yapıyor İrfan Can Kahveci? Ya Fenerbahçe'de yedekten giriyor, bir şey yapmıyor. Galatasaray milli takımda yedekten giriyor, bir şey yapmıyor yani. Bu kadar bazı oyuncuları da niye hala şey yapıyorlar, bekletiyorlar, devamlı kadroya alıyorlar anlayabilmiş değilim yani. Çağlar mesela, Çağlar olabilirdi. Çağlar oynuyor mesela takımında, değil mi? Musa abi iyi yayınlar ve hayırlı akşamlar dilerim. Tüm meslektaşlarımıza kucak dolusu sevgiler. Aleykümselam. Biraz böyle bugün kısa da tutacağım arkadaşlar. Çünkü özellikle milli maç haftası çok da ne derler? Hani milli maç endeksli gidiyoruz. Yayınlarımız da düşmesin diye. Herkesi de bunaltmayalım noktasındayız. Yani safkan forvetimizin olmayışı eleştirilmeli bence. Yani diyorum ya 4-6-0 milli takıma yakışmıyor. Ya ben 4-6-0 Anadolu takımı şeyidir abi. Yani Anadolu takımı sistemidir 4-6-0. Hani tabii bunun açıklamalarını Özgür Demirci ile yaptığımız yayında tartışırız ama 4-6-0'a baktığında Anadolu takımının hani oyuncu dizilimidir yani bence. Yani işte kontratak. 4-6-0 ne? Kontratak ve kanatlardan oyunu kurarak pozisyon üretmek noktasındadır. 4-6-0. Burak doğru Doğan, çok güzel bir tespit. Ve Burak Yılmaz'dan sonra doğru bir forvet şeyimizi yapamadık yani. Bir de diyor ki en karakterli o, hani yani jenerasyon diyeyim ben, karakter demeyelim. En iyi jenerasyon. En iyi jenerasyon o forvet olmaz mı ya? En iyi jenerasyonun forveti yok. En iyi jenerasyonun forveti yok arkadaş. Böyle bir şey mi var ya?
İlginç. Yani ben anlam veremiyorum yani. Bu kimse de uyarmıyor mu? 4-6-0 ne? Bize yakışıyor mu? Deniz santraformuş, Porto oyuncusu. Teşekkür Ahmet bilgi için. Ben bilmiyorum oyuncuyu. Yani bir tane duydum ama doğru bilgi anlamında yani yanlış yönlendirmek istemediğim için bilmiyordum. Abim forvet var, oynatan yok. Kenan Yıldız takımda forvet, Can Uzun forvet oynuyor. Bunlar akıllı takımdaki hocalarını yanlış yönetiyor. Anlamadım. Ya bir de olayın o boyutu var. Yani %100 katılıyorum bak. Yani Kerem Aktürkoğlu ısrarı yüzünden ne yaptı Kerem Aktürkoğlu? Bir de kafası da karışık. Bence mesela bu kontrat mevzularından Kerem Aktürkoğlu'nun kafası da karışık. Orada ilginç bir şekilde Kerem Aktürkoğlu üzerinden işi çıkartabilirlerdi. Yapmıyor. Onu neden yapmıyor anlayabilmiş değilim ama Kerem Aktürkoğlu üzerinden baktığında yani ben forvete koymazdım Kerem. Can Uzun Galatasaray maçından sonra bir maçta daha böyle iyi oynadı. Bence çok da iyi bir oyuncu. Çok da iyi bir oyuncu yani bu arada yani. Onu da söyleyeyim. Can Uzun oynar Bulgaristan'a karşı. Gel de bunu Montella'ya söyle demiş. Evet yani Can Uzun'u oynatması gerekiyordu. Durum ne kadar komik olmasa da bir gerçek, resmen koskoca ülkede yerli santraforumuz yok. Çok doğru bir yorum. Yani ilginç ama yani 4-6-0 hala bak ben özellikle 4-6-0'da neden ısrar eder? Ve oradaki denklemde düşünün değişmeli yapıyor. Can Uzun sözüm ona kafaları da karıştırıyor. Şimdi kazanan takım eleştirilmiyor. Eleştirilmez de değil mi? Eleştirmiyor. İşte İspanya'ya karşı tutmadı. Yani forvetin olsa böyle hani mesela örnek veriyorum. Yani tarz anlamıyla bir Osimhen gibi bir forvetin olsa ön tarafta defansı geride tutsa, açılmasa, oralara baskı yapsa daha iyi olmaz mı mesela? Bence olur. Ama böyle bir oyuncu var mı? Bence yok. Bence yok. Can Uzun veya işte diğer oyuncular üzerinden devamlı Kerem Aktürkoğlu, işte Kenan Yıldız, herhalde Oğuz Aydın da oraya kaydıracak. Onlar üzerinden oradaki denklemi değiştirecek. Hakan'la da Arda Güler orta sahayı yönetecek. Arda'nın pas o şeyi iyi. Aralara net bir şekilde Kritik pas yüzdesi de iyi. Arda bence iyi de başladı. Hakan Çalhanoğlu'nu da ben tamam diyorum, okey diyorum. Ama yani işte bir Oğuz Aydın hamlesini anlayamadım. Kerem Aktürkoğlu ile Can Uzun değişebilir miydi anlayamadım. Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe lobisi. Bak net söylüyorum size. Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe lobisi. Arkadaşlar. Onun da açık ve net söyleyebilirim. Başka sorularınızı alalım. Var mı soru? Umut Nayır ne demiş İbrahim Kaplan? Neden milli takıma çağrılmıyor Musa abi? Forvet sıkıntısı yaşıyoruz. Keza Can Uzun ilk 11'de neden giremiyor? Can Uzun'u sorgularım ama Umut Nayır'ın performansına çok vakıf değilim. Ama Can Uzun'u sorgularım İbrahim. Orkun Kökçü ne? Sergen onu kendine getirmeye başladı. Bu 11'de ilk oyuncu yanlış Kerem dediğin gibi kafası 1 milyon. Bak bir de Kerem'in handikapı şu. Ya Kerem'e şunu da dersin ya, senin kontratla ilgili de kafanda soru işaretleri olabilirsen şöyle yap böyle yap, biraz dinlen, seni devre şeyde işte kafan rahat olsun diyelim. Ama bizde şey kullanıyor 84 model. Montella onun forvete de kaydıra kaydıra gidiyorlar. Kenan Yıldız'ın milli takımda forvete yani maç esnasında değişerek forvete geçtiği de olmuştur yani. Onu da altını çizelim. Evet, oymuş Azat. Biz anladık ya. Onu da anladık yani diye düşünüyorum arkadaşlar yani, değil mi? Arkadaşımızın Bay Markas'ın yazmak istediğini anlamışızdır diye düşünüyorum. Ya Galatasaray'la ilgili de bak Hasan Şaş da ben almışım bunu aslında. Ne demiş? Milli takım santraforsuz buluyorum. Santrafor yok. Santrafor olsa 4-6-0 yani. Tabii ki çok büyük santrafor yok ama B planı da yok demiş. Planın yok. İleri üçlü devamlı yer değiştiriyor. Bak az önce konuştuğumuz mevzu. Arkasında Hakan ve Arda oynuyor. Bu döngüde gidiyor milli takım. Adana Demirspor 4-6-0 oynuyordu. Bazı maçlarda tabii ki tutuyor ama bazı maçlarda santraforsuz santrafor çağırıyor seni. Yani santraforsuz milli takım olmaz. Hadi İspanya'ya karşı santraforsuz oyna. Ama Bulgaristan'a karşı da santraforsuz oynanmaz mı? Bulgaristan'a karşı santraforsuz oynanmaz mı? Yani ben bu kadar net söylüyorum yani. Bulgaristan'a karşı santraforsuz oynadığın takdirde sıkıntı yaşarsın.
Evet, ben anladım oradaki mevzuyu. Doğru söylüyorsun yani. Direkt öyle bir adam yok ki şey kadar böyle baskın olacak mesela Burak Yılmaz gibi bu tarzda bir oyuncu olma. Burak Yılmaz iyiydi abi ya. Burak Yılmaz'ın forvet oyunculuğu iyiydi. Kanatlarda iyi değildi de Burak Yılmaz forvet de iyiydi ya. Ondan sonrası gelmedi. Ben size söyleyeyim mi? Yiğit'im hoş geldin. Hemen böyle bir kuvvetli bir beğeni yapalım. Bugün kısa yapacağız bunu. Sonra maçtan sonra Süleyman'la birlikte maç sonu yayını yapacağız. Ona da devam ederiz arkadaşlar. Bakıyorum var mı sorunuz diye soruyorum arkadaşlar. Ya ben buradaki 11'de takılıyorum abi. Yani mesela Yunus neden? Yunus'un sakatlığı yoksa ben şimdi biliyorsunuz ben mesela tarihin bir geçen sene mi 2 sene evvel milli takım Avrupa Şampiyonası'na oyuncu götürdüğümde Yunus'u götürdüğümde Yunus Galatasaray'da hiç oynamamışken eleştirmiştim. Yani oradan benim adaletime inanacak insanların bilmesi gerekir. Ben Yunus'un o zaman olmaması gerektiğini düşünüyordum. Şimdi de Yunus'un ilk 11'de olmayışını maçtan sonra sorgulanması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Bunun da altını çizelim. Yani Yunus'un maçtan sonra neden hani muhtemelen diyecekler ki Yunus acaba nasıl diyeyim sakat mıydı, şu muydu? Sormak lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Kanattan top getiriyoruz, içeride adam yok demiş. %100 katılıyorum. Musa ve Hakan Çalhanoğlu devre arasında bize geliyormuş. Doğru mu? Daha belli bir şey yok. Ben gelme ihtimali kadar gelmeme ihtimalini de yüksek görüyorum Azat. Hatta daha fazla görüyorum. Adalet yok yoksa hepsi bizim oyuncumuz. %100 bak ben de bundan yanayım. Adalet noktasında bakmak lazım. Hani bana birisi Oğuz Aydın neden ilk 11'de anlatsın abi. Kendi takımında 11 oyuncusu mu değil. Neden ilk 11'de anlatsın bana. Yunus Akgün neden 11'de değil anlatsın. İşte burada başka kim var mesela? Kerem Aktürkoğlu neye göre ilk 11'de anlatsın abi yani. Ahmetciğim teşekkür ediyorum. Bir de kafası da karışık. Yani sonra bak mesela ben eleştiri anlamında Ferdi'yi takip etmedim. Sakatlıktan çıktı. Onun neden olup olmamasıyla ilgili tartışmam. Veya Zeki Çelik'i zaten iyi oynadığını biliyorum ama Merih Demirel'in son haftalarda ne yaptığını bilmiyorum mesela. Onun neden 11'de ben onu tartışmam. Orkun Kökçü de Beşiktaş'ta bir ivme yakaladı. Onu tartışmam. Ama mesela İrfan Can neden alınıyor?
Milli takıma tartışırım. Kendi takımında da oynamıyor. Yedekten giriyor. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadarlık. Yani saat 10 maçtan sonra tekrardan birlikte olacağız. Süleyman'la birlikte olacağız. Tek olduğum için kısa yapmak istedim. Hiç boş geçmeyeyim noktasında. Yayını beğenelim. Yayını yukarıya çıkartalım. Ahmet'in de 10 tane derin haber katıl üyeliği için de teşekkür edelim. Maçtan sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Vatan Bekaray Derin Haber 1905 yayınını sundu.
Musa Yıldız'la birlikte doğruyu dinle. Özgür Demirci ile gerçeği hisset yine. Futbolun derinliklerinde her şey aydınlanır. Derin Haber 1905 her zaman peşinden. Gerçekler ve bilgiler aklımızda yer eder.